Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bu sefer nokta net Core dersleriyle karşınızda olacağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu var. .NET Framework ve .NET Core ikisi de bir framework. .NET Framework'taki platformumuzun yapısı ve davranış sistemi daha değişik. En önemlisi şu, .NET Framework'te geliştirdiğimiz projeler sadece Windows işletim sisteminde yayına çıkabilecek projelerdir. Linux işletim sisteminde, macOS işletim sisteminde çıkmaz. E şimdi bu biraz kısıtlayıcı bir şey. .NET Framework'ta arkadaşlar şu pattern .NET Core'da da göreceğiniz gibi aynıdır ama kullanıcı controller'a request eder. Yani controller'a istekte bulunur. Controller kullanıcının isteğine göre kendi içerisindeki bizim metot dediğimiz, aynı zamanda action da diyebildiğimiz görevlerle, kod parçacıklarıyla bir işlem yapar, modeli şekillendirir veya modelden bir istekte bulunur, veri gelir. Sonra controller'ın içerisindeki o action bu veriyi alır, view'ı yaratarak view'a gönderir ve view kullanıcının karşısına çıkar. Bu bizim klasik M V C paternimizdir. Şimdi .NET Core'da da bu böyle arkadaşlar. Bu değişmiyor. Sadece .NET Core'da şöyle durumlar var. .NET Framework'e göre daha performanslıdır. Bunun en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar Kestrel Web Server dediğimiz bir yapıdır. Şimdi Kestrel Web Server bir e, Apache'ye göre arkadaşlar, I I S'e göre daha hafif bir web server'dır. Daha hafif bir server'dır ve istekleri daha e, iyi, daha hafif iş yüküyle yönetir. Dolayısıyla siz .NET Core projenizi I I S'te çalıştırabildiğiniz gibi Kestrel Web Server üzerinden de çalıştırabiliyorsunuz. Ama .NET Framework'teki gibi bir yük yok. Yani burada bir bu sunucu teknolojisinde bir değişikliğe gittiler. E peki bu mu tek sebebi? Hayır, asla öyle değil. Tek sebebi bu değil. En önemli sebeplerinden bir diğeri de şudur. Şimdi .NET Framework'ta arkadaşlar, evet, bu sistem zaten .NET Core'da da aynı, değişmiyor. Fakat .NET Framework'te kullanıcı request yaptığı zaman controller'a bizim yetkilendirme işlemimiz, yani authentication, authorization işlemlerimiz, hani doğrulama, yetkilendirme işlemlerimiz controller'a request geldiği zaman yönetiliyordu. Yani bu request buraya ulaştığı zaman ya bizim bu controller'ların üzerine yazdığımız nitelikler tarafından veya daha kötü bir, tabii ki bu birazdan söyleyeceğim şey profesyonel değil, controller içerisinde yapılıyordu. E tabii şimdi böyle bir yaşam döngüsünde bunu yapmak arkadaşlar biraz performans düşürüyor, sıkıntılı bir şey. Onun yerine .NET Core bu sistemi biraz değiştirdi.
Aslında bayağı değiştirdi, biraz demeyeyim. Ama yani böyle sizi çok etkilemeyecek, hemen adapte olabileceğiniz bir sistem. Şöyle değiştirdi. Ya biz bu işte yetkilendirmeymiş, authentication'mış, authorization'mış, bütün bu ayarlamalar şuraya biz tam böyle şu ok var ya, yani kullanıcı tam böyle controller'a istek yapıyor. Tam şu ara noktada bu ayarlamalar yapılsın, bu yükü controller'dan kaldıralım dediler. Yani sen bu kullanıcının yaptığı request'i müdahale edebil. Bunları modifiye edebil, bunları böyle şekillendir, istediğin gibi yönlendir ki tam bu noktada controller'dan bağımsız ayrı bir katmanda, ara bir katmanda bunlar çoktan olsun, işini bitirsin, controller'da rahat etsin. nokta net Core bu sistemi getirdi nokta net Framework'tan farklı olarak bir şekilde. Böylece bu da tabii ne yaptı? Performansa da etki etti. Şimdi burada arkadaşlar, burada siz zaten bu noktaya siz middleware diyorsunuz. Yani daha doğrusu siz demiyorsunuz. Bu teknik terimi middleware, ara katman. Siz burada middleware'da ayarlamalarınızı yaptıktan sonra bu request'in içerisinde işte ayarlamalar hazır olduktan sonra controller'a her şey hazır gidiyor. Böylece tabii ki arkadaşlar bu sistemde performans arttırıyor. Zaten şeyi düşünün. H T T P şöyle çalışır. Hypertext Transfer Protocol. Bir kişi request yapar, yani talep gönderir, request yapar. Bu client dediğimiz istemcidir. Bu kişi dedik ya az önce, client dediğimiz arkadaşımız request'te bulunur, talepte bulunur. Bir de bizim sunucumuz vardır, yani server'ımız vardır. Bu serverda o talebe yönelik bir cevap gönderir. Buna da biz response deriz. Şimdi arkadaşlar bu request ve response yapıları, yani kullanıcının yaptığı talep ve server'ın göndereceği response yapıları öyle çok basit modüller değildir. Bunlar kompleks yapılardır. Bunların içerisinde bir sürü bilgi vardır. Kullanıcı request'i ne tipte gönderdi, get'te mi gönderdi, post'ta mı gönderdi, şeyde mi gönderdi? Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda server tarafında da arkadaşlar server'ın gönderdiği response da çok önemlidir. Server'ın gönderdiği response'da bir takım bilgiler olabilir. Yani karşımızdaki kullanıcıya göstermek istediğimiz bilgiler, özel bilgiler, ilerleyen derslerimizde göstereceğimiz tokenlar, bunlar gibi. İşte middleware dediğimiz, ara katman dediğimiz yapı bu request ve response'da bu bilgilerin hangi ayarlarda geleceğini çoktan hazırlamış durumdadır.
Bu nokta NET Framework tarafında yoktu. Böyle bir middleware olmadığı için böyle bir ara katman yapmıyorduk, yapamıyorduk zaten istesek de arkadaşlar. Bu .NET Core bunu getirerek bizim middleware'da pipeline sistemi kurmamızı sağladı. Yani pipeline dediğimiz şey ne? Bu middleware'dır ki algoritmamız arkadaşlar. En yüzeysel ve basit anlatımla e, isim şeyden geliyor, tesisat sisteminden geliyor. Adım adım. Hani burada authentication modülü, burada authorization modülü, burada işte statik dosyaları kullanma modülü. Hepsi middleware'de ayarlanır ve controller'a en sonunda her şey hazır olarak gider. E bu da tabii ki tamamen sorumlulukları ayırıp controller'ın yükünü ortadan kaldırdığı için performansı arttırıyor. Bunun yanında arkadaşlar, .NET Core'un kesinlikle bilmemiz gereken, gözden kaçırmamamız gereken bir özelliği, onun da böyle parlamasının bir diğer nedeni de cross platform olmasıdır arkadaşlar. Şimdi cross platform'dan ne demek istiyoruz? Hatırlıyorsanız size şunu demiştim. .NET Framework ile .NET Framework ile e, yaptığınız projeler sadece Windows işletim sisteminde çalışır demiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. .NET Core'da yaptığınız projeler platform, daha doğrusu işletim sistemi bağımsızdır. Linux'ta da çalışır, macOS'ta da çalışır, Windows'ta da çalışır. Bu da zaten uzun zamandır Microsoft tabanlı bu .NET Framework'ün e, eksik kalan bir noktasıydı. Sadece Windows e, işte serverlara, Windows serverlarda çalışabilmesi bu eksiklikti arkadaşlar. Çünkü düşünün, yani ortamda Python gibi, React.js gibi, Node.js gibi teknolojiler var ve bunlar e, tamamen ne yapıyor? Cross platform çalışıyor. Yani .NET Framework tek başına orada çürür giderdi. Dolayısıyla hemen .NET Core'u ortaya sundular ve aynı zamanda tabii ki .NET Core'da açık kaynak kodludur. Bunları arkadaşlar söylemek istedim ki bir, şimdi geçeceğimiz framework'ü bir iyi tanıyın diye.